Merhaba sevgili aslanlar. Bu videoda size iki bin yirmi iki yılının genel etkilerinden bahsedeceğim. Eğer e, yükselen burcunuz aslansa e, bu bahsettiğim etkileri hayatınızda daha birebir yaşayabilirsiniz. E, ama e, güneşiniz e, aslansa, yani aslan burcuysanız ve gündüz doğduysanız ya da gece doğduysanız ve ay burcunuz aslansa yine bu bahsedeceğim etkiler hayatınızda tezahür edebilir. Beni bu ön bilgiyle dinlerseniz sevinirim. iki bin yirmi iki başladığında Oğlak Burcu'nda Venüs Retrosu devam ediyor olacak ve Ocak ayının hemen hemen tümünde Venüs Retro'da olacak. Venüs Retrosu sizi iş ortamınızda tekrar eden durumlar, sağlıkla ilgili bazı konuların tekrarlanması ya da uğraştırıcı bazı konuların söz konusu olması gibi konularda etkileyebilir. Venüs Retrosu süresince işinizden keyif alma ya da kar etme konularında zorluklar yaşayabilirsiniz. Eğer Venüs Retrosu ile ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, Venüs Retrosu'nda kaçınmanız gereken konular, yapabileceklerinizle ilgili bilgi almak isterseniz kanalımda bulunan Venüs Retrosu Nedir videosunu izleyebilirsiniz. iki bin yirmi ikiye girdiğimizde Jüpiter de Balık burcuna geçmiş olacağı için ilk etapta on bir Mayıs'a kadar, daha sonra yirmi sekiz Ekim'den yirmi Aralık'a kadar maddi konularda başkalarının kaynaklarından size gelebilecek şans ve kısmet ya da maddiyat anlamında şanslı olacaksınız. Jüpiter Balık burcundayken size miras, burs, tazminat, kredi yoluyla bir para gelebilir. Eşin ya da partnerin mali durumunda bir iyileşme söz konusu olabilir. Bu dönem borçların kapatılması, alacakların tahsil edilmesi açısından da şanslı bir dönemdir. Ancak Jüpiter Balık döneminde, özellikle Nisan ayında para konularında aşırı güvenle büyük borçlara girmenizi, önünüzü göremediğiniz harcamalar yapmanızı önermiyorum. iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi iki bin yirmi ikide de Satürn tüm yıl boyunca Kova burcunda olacak. Satürn'ün Kova burcunda olması hayatınızda ilişkilerin, ortaklıkların ön plana çıktığı ve hali hazırdaki ilişkinizde, evliliğinizde sorumluluklar aldığınız bir yıl olacağını gösteriyor. Özellikle altı Mart on beş Nisan arasında iş ortaklıklarınızda ya da e, evliliğinizde, ilişkinizde e, sorunlar artabilir. Bazı ilişkilerde ve ortaklıklarda kopuşlar söz konusu olabilir. Bu sene Merkür üç defa retroya girecek. on beş Ocak ve beş Şubat tarihlerinde, on bir Mayıs ve iki Haziran arasında ve on bir Eylül ve bir Ekim arasında Merkür Retrosu'nu yaşayacağız.
Bu dönemler e, hayatın yavaşladığı, iletişim, ulaşım, projeler, anlaşmalar konularında e, planların değiştiği, iptallerin söz konusu olduğu, bazı tekrarların yaşandığı zamanlar olabilir. Eğer Merkür Retrosu ile ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, Merkür Retrosu'nda neler yapmanız gerektiği, nelerden kaçınmanız gerektiği ile ilgili bilgi edinmek isterseniz kanalımdaki Merkür Retrosu Nedir videosunu da izleyebilirsiniz. Bu sene Boğa ve Akrep burçlarında dört tane tutulma gerçekleşecek. E, tutulmaları ilkbahar ve sonbaharda e, tutulma mevsimleri şeklinde yaşayacağız. Bu sene tutulmalar sizi aile ve iş hayatınız arasında denge kurmanızı gerektirecek durumlar, kariyerinizle ilgili gerçekleşecek ani durumlar, yerleşim yerinizde yapacağınız ani değişiklikler olarak etkileyebilir. otuz Nisan, on altı Mayıs, yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tarihlerinde gerçekleşecek tutulmalar bu bahsettiğim konular açısından hayatınızda ani değişikliklere ya da tutulma tarihinden itibaren altı ay içinde yapacağınız değişikliklere işaret edebilirler. on bir Mayıs tarihinde Jüpiter Balık burcundan çıkarak Koç burcuna geçecek. yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda kalacak. Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi hayatınıza bir hareket katacak. on bir Mayıs'tan yirmi sekiz Ekim'e kadar sürecek bu dönemde yurt dışı seyahatleri artabilir, e, ufkunuzu genişletecek, hayata bakış açınızı değiştirecek olaylar yaşayabilirsiniz. Yabancılardan ya da yurt dışıyla bağlantılı konulardan size fırsatlar gelebilir. Yüksek öğrenim konularıyla ilgileniyorsanız bu konularda başarı, eğitim konularında başarılar elde edebilirsiniz. Yayıncılık, pazarlama, girişimcilik konularında fırsatlar söz konusu olabilir. Bu sene sizin burcunuzda yirmi sekiz Temmuz'da bir yeni ay doğacak. Bu tarihten sonra yeni başlangıçlarınızı yapabilirsiniz. Hayatınıza katmak istediğiniz yeni konular için bu tarihten sonra harekete geçebilirsiniz. on bir Ağustos'la beş Eylül arasında Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Bu dönem dış görünüşünüzde değişiklikler yapabileceğiniz, e, özellikle gece doğduysanız cazibenizin artacağı, sevgiyi kendinize daha kolay çekebileceğiniz bir dönem olabilir. Etrafınızla uyumlu olacağınız bir dönemi de gösterebilir. Ekim ayından itibaren iki bin yirmi iki bize çirkin yüzünü göstermeye başlayacak. Ekim'den sonra ilişkilerinizde ve evliliğinizde gerilim artabilir. İşinizde beklemediğiniz değişiklikler söz konusu olabilir. bir Kasım'da Mars'ın da İkizler Burcu'nda retroya girmesiyle işinizle bağlantılı olarak para kazanma imkanları kısıtlanabilir. Arkadaşlarınızla ve sosyal çevrenizdeki insanlarla yanlış anlaşılmalar, bir takım anlaşmazlıklar söz konusu olabilir.
Bu sene sekiz Kasım'da Boğa burcunda çok zorlayıcı olabilecek bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu ay tutulması işinizde beklemediğiniz bir sonlanmaya işaret edebilir. İş yerinizde önemli bir kadın figür hayatınızdan çıkabilir ya da işten ayrılabilir. Sevgili aslanlar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hepinize mutlu yıllar. Hoşça kalın.